Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, ben çoktandır video çekmiyorum. Yani hesabıma herhalde en son Brawl Stars videom otuz bin kupa olmuşkendi. Ee, şu an kırk dört bin kupa oldum. Yani kasmaya çalışıyorum. Çok bu arada e, çok kupa düştüm. kırk dört bine on iki kupam vardı. Şu an daha çok var. üç yüz yirmi dörde düştüm. Yani neyse. E, bugün tek hesaplaşma daha çok oynayacağız. Ben Cordelius'u bin yüz on yapmıştım. bin altmış dörde düştüm. Onu geri kazanmaya çalışacağım. Dünkü harita kötüydü çünkü. Aslında dün video çekmeye çalışacaktık ama bir yere gittik. Ee, yani çekemedim işte. Ee, Kit sorun biraz. Edgar iyi. Kit sorun. Özellikle hiper şarjı çok kötü. Hı. Videoya başlamadan önce bir maç attım. Hiper şarjı Kit beni öldürdü. Çok kötü ya. Aha, hop hop. Lan nasıl ölmedi? Abi. Şuradan uzaklaşayım mı? Ali, Ali. Ah! Büyük ihtimal orada olduğunu... Şu rozeti çok seviyorum. Uzaktan uzaktan harita daralana kadar böyle köşelerde dolaşalım. Cordelius çalılarda e, alanı yettiği için, yani mesela şu alan var ya şöyle. Mesela çalıya yaklaştığımda ultim falan doluyorsa orada birisi vardır. Hemen vuruyorum. Ve çok iyi. Bazda falan da var özellikle. Ee, gideceğiz artık. Büyük ihtimal orada Edgar var ama. Evet, birisi var orada. Bakın şu an hiper şarjım doluyor. Wow, bu da hiper şarjlıymış. O kim merak etmedim de değil ama Edgar gibi bu.
I guess miracles do happen.
Heh. Bak orada kalsa gideceğim ona vuracağım da. Ben gidince o da hareket edecek gibi. Tamam. <laughs> Lily, bir tane Lily var. Bayağı yük kasmış gibi gözüküyor şu an. Ee, Şu kiti vurmalıyız ya. Kit herkese vuruyor mu? Ne oldu? Hop ben kiti vurdum. La bunlar takım. Ben ilk şunu vuracağım. Çok kötü oldu aslında. Keşke Lily'yi tutsaydım ya. Ben aslında direkt oto bastım. Bak bir dursun. Devam edelim. Cordelius aslında sıralamaya kasmaya çalışıyordum da çok yüksek ya. Yani iki yüz iki yüz de bayağı yüksek kupada, hatırlamıyorum şimdi ama yüksekti kupası bayağı. Oha, bu nasıl bu kadar hasar verdi ya? Herhalde yıldız gücü ikinci mantar çok vurma bir şey vardı ya. Eee. Heh, oradan. Benden ulti kasmaya çalışıyor. Ben şunu biraz vurayım. Git sen vur lan biraz ya. Aa, of, bu ne lan? Şöyle vursana, niye dönüyorsun abisi? Takım olanları hiç sevmiyorum. Ben de arada bir mecburen oluyorum ama sevmiyorum yani. Adam geliyor böyle herkese dönüyor. Tıkı tıkı. Ha öldün işte. Aha toksik oynuyor. Bu da herhalde toksik bir rozet. Yani herhalde öyle. Aha Edgar var orada. Buraya gelirse onu alırım. Yani hasarım yeter inşallah. Yok yetmez. Ama yine de almaya çalışıyorum. Eee kardeşim sesleniyor şu an. Orada kim var ya? Of. Buna takım diyeceğim. Ben seni tutayım ya. Bu yeni vuruyor. Oh, bu ne? Oo! Ya şansa bak ya. Ultili şeyin yanına gitti. Bir de beş yüz. Neyse tekrar oyna diyelim. Ne yapalım. Bu arada en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. Bu video güzel like alırsa Tamam güzel. Tamam, iki yük oldu. İki yük de iyidir. Bilerek böyle bekliyorum ki bana atladığında direkt aks basayım, kaçayım. Ya ne yaptım ben? Abi. Çok büyük hata yaptım. Bu maçta savaş topu deneyelim bakalım. İnşallah savaş topunu yeneriz. Koş çok iyiydi değil mi? Bence karşıda. Direkt yenileceğiz gibi geliyor ama. Ne yaptım ya? Tamam. Nasıl ben zaten tutuyorum. Sen yine ilerleyelim. Motor bu çok güzel bu arada. Oo, oo gol atmışız ya. Balık tutmam işe yaramış. Oo helalsin. Ben şuna oho yendik la. Bu, bu da iyi oynuyor. Bir tekrar oyna diyelim bari. Dynamike yapmasaydı da olurdu ama. Ee, ana Yuki Kit. Ustalar. O bizi aldı gibi. Kit sorun yaratacak gibi geliyor. Hop. Seni alalım bir. Tamam. Geldik ya. Bunu koysana. Ben bunu da aldım. Onu da aldım. Golü de aldım. Heh, tamam. İyi oynadık bu arada. Şu da iyiymiş aslında. Mike da iyiymiş. Oo, bu çok pis gol. Abi nereye ulti attı? Tamam, hala gol yemiş gibiyiz. Yemiş gibiyiz. Ultisi de aa basamadım ultiyi. Bakalım. Hep elimde olacak. Şimdi kesin bu görünmez oldu yine. Aynen. Şimdi kesin görünmez oldu. Hop ben şu topu atayım hadi. Sana bir... Abi.
Hadi ya bir şey yapma. Aa, boşa gitti ulti böyle olur. Aslan parçası. Aa, aa ben nasıl öldüremedim? Tamam alın. Abi hiç düşen. La kit var oradaki. Bana atla, atlama ya da. Hiçbirimiz yapmadık. Abi ya A F K kalacak eleman mı? Tam zehirimi yedi baya. Hadi gol mü geliyor? Hop. Aa, gol gol gol. Oh. Yendik mi acaba? Niye tekrar diyelim bakalım. Arkadaşlar bu arada Cordelius'un altını çok ef, eskilerde kalmış. Yani kayıtları tam olduğu için toksik var bende. Toksik şey oyuncu ünvanı. O çok güzel ya. Onlarda da şey var. Hop ben seni ben seni seni ben atayım. Atamazlar. Hadi bir tane daha vursa. Basıp imha ya. Tamam öldürdüm herhalde. Abi ya ne öldürdüm. Tamam aldım onu. Bir tane vur, bir tane vur. Ah tamam oh. Lan bir saniye vur. Lütfen vur lütfen. Tamam. Canım otuz altı kalmış. Aa tamam. Ne yaptım? Burada bir yerde şey var mı? Ben de Tamam. Abi o ne lan? Oo, hepsi. Tamam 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 tamam. Bir tane daha patlat şuraya. Tamam patlat dedim ya. Oo birkaç ay size kadar. Abi sen biraz vur. Heh. Böyle olur işte dostum. Ben kaçırmıştım. Tamam sen hop. Sen öldü.
Kurtardım vallahi. Yani bu arada ben isimlerinden falan kötü diye düşünüyorum ama önyargılı olmamalıyız. Hop, fena olmadı. Hop, tamamdır. Yani bütün büyülerimi ilerletelim. Oo, gol gol gol. Arkadaşlar sizce iyi oynuyor muyum? Yani yorumlara yazabilirsiniz. Ben kendimi Cordelius'ta iyi buluyorum ama tabii olmayabilir. Aa, la gol yedik ya. Ana! Abi ne yapıyorsun? Ne yaptın ya sen? Abisi bu ne ya? Ben, ben de ne yaptım şimdi? Abi uzatmalarda hiç gitmiyor ki Dynamite. Bu ne ya? Ya yeminle o Mortis de var ya ya. Abi izleyin görün ya. Bak bak bak. Bak. Adam pas atıyor ya. Çık ya.
Super rare.
Neyse. Ben şunun profiline bakacağım. Bu iki oynuyordu biraz.
Buenas noches.
He, yani çok kupa değilmiş. Şuna bakalım.
Kind regards.
Ben bir de şuna bakayım yeter.
No one breaks Bull's rules.
Bu iyi gibiydi çünkü. Tamam bir girelim. Bir de yine aynaları geliyorum. Şöyle rakibime gidiyorum. Bilmiyorum kim yener şu an. Abi. Oğlum bu ne? Oo tamam. Şunun vuruşlarını fakelemeye çalışıyorum. Da. Adam iyi oynuyor. Lan. Bizdekiymiş. Hop. Vuramazsın. Vuramazsın. Tamam. Büyük sorun var Cordelius. Çok güzel. Seni bir vuruyorum ben. Tamam.
Oha ya. Olmadı. Dönüş dönüş bence. Kendine gel artık. Geldi herhalde. Şu artıyı bayağı iyi oynuyor. Takımına taşıyor şu an. Ben de çok bir şey yapamıyorum. Oğlum bu, bu ne ya?
Don't mess with the Zilla.
Hı hı. Attım onu. Al. Ah be. Vuramazsın. Gol atamazsın. Seni tutuyor. Abi bu ne? Lan o. Adam bir anda ultiyi fakeledi. Abi oğlum bu nereden biliyor benim orada olduğumu?
Don't mess with the Zilla.
Aa oha oha. Çok pis oldu. Aa, şu an. Aa, aa. Yendik valla. Artıyı hak etti yıldız oyunculuğu. Bir tebrikler de atalım. bin seksen dokuz olduk. Böyle bin yüz yapmaya çalışalım. Cordelius'u. Oo, bizde kabolu var. Ana gol girdi Musiala mı? Futbolcu. Ay bir savaş yapıyorlar. Değil mi? Ben sana ne atalım? Alayım. Abi o o. Şimdi ulti atacak. İyi oynadık ha. Son maçımızda da yine tek hesaplaşma girelim. Çünkü şey iki kupa kaldı. Tek hesaplaşmada kupa almak daha kolay. Eksi yiyince çok yiyorsun ama.
Uf, hadi bismillah. Bu ne biçim adamlar lan? Abi e-sporcu falan mı attın sen bizi? Çok iyi gibilerdi ama bilmem kaç, dört tane miydi, üç tane miydi? Kit vardı zaten oyunda. Biz en iyisi bir yerde pusalım. Buraya gelsen çok iyi olur Max. Otis sen gelme. Hatta sen de gel lan. Hayır, tutamayacağım. Belki bizi kurtarır bir şekilde. Bir zaman, çünkü şu an takım olmaya full çalışıyorum arkadaşlar. Demiştim size takım olmayı sevmiyorum fakat böyle mesela önemli maçlarda oluyorum. Aa, bu tam alanım kadarmış. Şimdi gidip şunu mu öldürsün? Ha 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 ha. Takım olmayı sevmiyorum. Evet. Şu an adam beni sövüyor olabilir. Sorun yok. Sakallı Cordelius'umuz da yakmıyor ya. Bence çok iyi. Neydi ismi? Odin Cordelius. Bence Cordelius'un en iyisi bu. Bir de bir tane kırmızılı bir şey var işte. O da çok güzel. Artık gitmeliyiz biraz ortaya ama. Buralarda böyle sürtünmeye çalışıyor. Aa, kit kiti vurmuş. O iyi. Şimdi bir tane daha kit kiti vursun. Aa, burada birisi yokmuş. Aa, keşke vurmasaydım ama. Kendime kazıyorum. İlk beşe girsek bile belki artı bir falan verebilir. Tamam, ilk beşteyiz. Bir tane kit herkesi vuruyor herhalde. Ha, orada birisi. Oh. Ha, yiyorsa şimdi ulti at lan. Öl git. Çakal. Abi bu ne lan? Dört tane kit varmış herhalde. Üç tane he. Ha, tamam. Ee, arkadaşlar bin yüz dört kupa yaptık Cordelius'u. Diğer video atarsam onda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.